Merhaba arkadaşlar. 2020 AYT matematik sorularını öğrenebildiğim kadarıyla eksikler var ama bulabildiklerimi sizinle hemen paylaşmak istedim. Öncelikle bir tane asal sayı sorusu varmış. İşte A artı A çarpı B falan diye devam eden. O asal sayı sorusunun eşittir 143 falan. Evet, böyle bir şey. Onun sorunun cevabı 26'ymış arkadaşlar. İkincisi bir tane üslü sayı sorumuz varmış. 3 üzeri 2x eksi 3 üzeri 2x bölü 2 falan gibi. O sorunun cevabı 7. 7'ymiş. Bir de şekilli sorumuz varmış. Klasik. İşte iki tane bir sekizgen, altıgen falan gibi. İçinde sayılar yazıyormuş. Onun cevabı da üçgen 2'ymiş. Bu arada bu söylediğim cevaplar kesin cevaplar değildir arkadaşlar. Öğrenebildiğim kadarıyla bu cevapları buldum. Size aktarıyorum. Daha sonra kutucuklu işlemler varmış. Şöyle 6 6 6 tane kutu. Onun cevabı 6 artı 7 artı 8'den 21'miş. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde iki tane kutu üstünde çizgi, iki tane kutu altında çizgi sorusu varmış. O sorunun cevabı da 29'muş. Ondan sonra bir tane karmaşık sayı sorusu varmış. İşte i çarpı 2 eksi i falan, altta da galiba 1 artı i 1 eksi i falan varmış. Bu sorunun cevabı 5'miş. Devam ediyorum. Mutlak değer sorusu varmış. 3 tane mutlak değerin toplamı 0 olan. İşte galiba şurada başta x eksi 3 yazıyormuş. O sorunun cevabı da eksi 11'miş. Devam ediyorum. A eksi B küçüktür 0 küçüktür C gibi bir basit eşitsizlik sorusu varmış. Onun cevabı da 1 ve 3'müş arkadaşlar. Sonra bir küme sorusu varmış ama onun cevabıyla alakalı muallak var. 4, 5, 6, 8, 9 ya da 4, 5, 7, 8, 9. Bu ikisinden biri olduğu söyleniyor. A birleşim B birleşim C'yi falan vermiş küme sorusu olarak. Daha sonra bir bölünebilme sorusu var, bölme sorusu varmış. ABA'yı A1'e bölüyormuşuz. Bir 13 19 hatırlanıyor galiba bölümle kalan. Bunun cevabı da 11 olması gerekiyormuş. Devam ediyorum bulabildiklerime. Başka trigonometri şekilli soru varmış. Birim çemberin içine üçgenler vermiş galiba. Onun cevabı sekant kare alfa ya da x'miş. Daha sonra yine trigonometride işte bir şey bölü kotanjant x çarpı bir şey bölü sin x eşittir 2 gibi bir eşitlik varmış. Burada size sin x'i soruyormuş. Bunun cevabının da kök 3 bölü 2 olduğu söyleniyor arkadaşlar. Trigonometri ve sıralama varmış. O herkes normal olduğu gibi. A küçüktür B küçüktür C diyor. Bir dizi sorumuz varmış. A8 soruluyormuş. Geometrik dizi galiba. Onun cevabı 320'ymiş.
Devam ediyorum. Bir tane daha karmaşık sayı sorusu. İşte 6 artı 2i bölü z. Karşıda da eşlenikli bir şeyler varmış galiba. Bunun cevabı 4 artı i. Bir tane polinom sorusu varmış. Px eşittir qx çarpı rx diye. Bunun cevabı yalnız 3'müş. Sonrasında bir tane fonksiyon sorusu. Fx eşittir ax artı b. Yerine koyma sorusuydu hocam. Çok kolaydı dediler. Galiba f3'ü soruyormuş. Bunun cevabı da 10'muş. Bir tane binom açılımı sorusu varmış. Üzerinde galiba 7 varmış. Bunun cevabı 94'müş arkadaşlar. Kökleri a ve b olan ikinci dereceden bir denklem varmış. 2ax kare falan diye başlıyormuş. Bunun cevabı da 10'muş. Yine öğrenebildiklerime devam ediyorum. Bir tane grafik sorusu varmış. Şöyle bir şey çizdirdiler. Hangisi olabilir? Olabilirli soruymuş. Hangisi olabilirli soru? Bunun 1 ve 2. Yanlış hatırlamıyorsam 1 ve 2 olduğunu söylediler. Devam ediyorum. 2 yine bir polinom sorusu. 2 ve 6 ortak köklermiş. Tamam mı? Bu polinom sorusunun cevabı da 24'müş arkadaşlar. 3. derecedenmiş galiba polinomlar. Başka bir parabol sorusu varmış. Şöyle bir grafikte galiba şöyle bir parabolmüş. Onun cevabı eksi eksi artıymış. Devam ediyorum. Logaritma içinde logaritma vardı. Tabanda 5 vardı hocam. Cevabı 90'dı denildi. Logaritmalı eşitsizlik varmış. Logaritma küçüktür 0 küçüktür logaritma. Arada tam neler var hatırlanmıyor. Bunun cevabı 1 2'ymiş. İşte yine bir dizi sorusu an artı 1 eşittir an, yanında da eksi 1 üzeri n'li bir şey varmış arkadaşlar. Galiba burada da a1'i soruyormuş. Bunun cevabı da 32 diye hatırlanıyor. Bir soru varmış. İki tane haftadan gün seçiyormuşuz. Bir hafta içi ya da iki hafta içi iki hafta sonu gibi. Bunun cevabı 85. Haftadan gün seçme. Sonra 8 soru varmış. Bunu 4'e 4 cevaplamak gerekiyormuş. Olasılık sorusu. Bunun cevabı 6 bölü 7'ymiş. Sonra 2 tan x ile başlayan sorunun cevabı 2 tan x'miş trigonometride. 2 tan x ile başlayanın cevabı 2 tan x'miş. Bu sorular benim bulduklarım arkadaşlar. Cevaplarını tekrar söylüyorum. Kesinliğinden emin değilim. Ama merakınızı bir nebze de olsa gidereceğini düşündüğüm için bunları sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.